Sanırım <laughs> alt tarafı de, de, değmiyor değil mi İbrahim?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Çatalca Karamandere'deyiz. Piknik için buraya geldik. Ee, geçen hafta İnceğiz piknik alanına gitmiştik. Bu sefer Karamandere'ye geldik. Piknik için buraya geldik. Ee, şu anda melemen yapıyorum. Kahvaltımızı yapacağız. Çayımız orada hazır. Ondan sonra e, şu anda hemen arkamızda burada bir akarsu var. Göl. Karamandere olduğu için böyle dere suyu komple akıyor aşağıya doğru. Bayağı bir büyük bir dere. Yukarıdan geliyor. Hemen yukarıda da bir geçit yeri var. Şelale tarzında ufak bir yer. Güzel bir su sesi eşliğinde güzel bir su yolu var burada. Bayağı bir büyük bir dere. Suyu da fazla. Ee, şu anda kahvaltımızı yapacağız biz de. Bakalım tekrardan sonraki videolarda görüşeceğiz.
Ben.
Evet arkadaşlar, melemenimiz hazır. Şu anda kahvaltımızı yapacağız. Çaylarımızı dolduruyorum şu anda. Kahvaltı yapalım. Tekrardan bu etraftaki dereyi de, o yukarıdaki akar olan suyu da size çekeceğim. Bayağı güzel yerler burası. Dediğim gibi burası Çatalca'nın Karamandere mevkisi. Bayağı güzel bir yer. E, tekrardan görüşeceğiz. Hadi Salih gidelim. Hoppala, otur otur geri yaslan, yaslan geriye. Ha. Tamam. Evet. Ben de yaslandım. Sen de yaslan geriye. Tamam, sen de yaslan. Bak şimdi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi e, Karamandere'ye gelmiştik, zaten söylemiştim videonun başında. Şu anda derenin içerisindeyiz. Güzel sandalyelerimizi attık. Akan suyun içerisinde. Su tabi biraz serin ama biz biraz durduğumuz için bayağı bir alıştık suya. Şu anda bize soğuk gelmiyor. İlk başta bayağı bir soğuktu. Şu anda bize iyi geliyor. Şu anda fazla soğuk değil. Ee, akarsu zaten hemen yanımızda gözüküyor burası da. Bayağı güzel bir ortam.
Arka taraftan komple bayağı bir yüksek bir dere geliyor. Ee, geri tarafta daha e, piknik alanları var. Karamandere köyü var hemen bir, bir arka tarafta. Orada piknik mesire alanları falan da var. Ücretli olarak oralarda e, kahvaltı yapabiliyorsunuz. E, mangal tarzı yapılacak yerler de var. İşletme yani. Tabii ücretli orası girişler. Tabii dışarıdan yemek getirme olayı yasak. Yani orası için söylüyorum. Burası ormanlık alan. Burada sıkıntı yok ama e, köyün içerisinde bu derenin hemen kenarında işletme yapmışlar. Oralardan bahsediyorum. E, mangal yakma yerleri var. Hepsi hazır. Aynı şekilde bu suyu e, bir baraj yapıp bir geride. Orada suyu e, baraj şekline getirmişler. Önüne set kapatıp o suyu e, yollar içerisinden geçirerekten masa sandalye atmışlar. Aynı bu şekilde baktığın zaman hem mangalını yapabiliyorsun suyun kenarında. Su sesi eşliğinde bayağı güzel bir manzarası var oranın da. Ama tabii dediğimiz gibi orası işletme olduğu için ücretli. Girişi falan. Ne kadar sormadım. Şu anda da pandemi döneminde olduğumuz için e, yasaklar var. Doğal olarak şu anda kimse yoktu zaten orada. İşletme açıktı aslında da. Biz gitmedik. Zaten kimse olmadığı için etraf pek kullanışlı değildi. O yüzden de orada duracağımıza daha doğal bir ortamda duralım. Kendi alanımızı kendimiz yapalım diye. O şekilde. Şu anda güzel bir alan bulduk. Burası da gayet güzel. Hoş bir yer. Şu anda biz burada işte çocuklarla birlikte biraz oturacağız. Su da aslında bayağı güzel. Ben zaten bu tür yeri çok seviyorum. Su olsun benim için. Bir önceki gittiğimiz yerde de mesela İnceğiz mağaralarının piknik alanına gittiğimiz orada da mesela su var ama bu kadar akarsu değil. Biraz durgun su yani. O kadar bunun kadar işlek su değil. Biraz durgun bir yer olduğu için ne bileyim orası pek iyi ama burası kadar değil. Burası biraz daha güzel bize. Hoşumuza gitti. Bize aslında biz alay aldık. Biz Beylikdüzü'nden buraya geliyoruz. Ee, Çatalca Karamandere zaten yazdığınızda aşağı yukarı bir, bir saat kadar yol geldik. Bir saat boyunca ormanlar içerisinden bayağı bir geldik. Ee, en sonunda tabii bir dahaki sefere geldiğimizde burayı nasıl buluruz onu da bilmiyorum. Buluruz herhalde büyük ihtimalle. Ama güzel bir yer. Benim hoşuma gitti. Deresi de var. Ee, akan suyu var. Piknik alan yerleri var. Piknik yapılacak için hani fazla aşırı derecede yeşillik alan yok. O konuda sıkıntı var. Ama onu oluşturabiliyorsun bir şekilde. Su o yeşilliği örtbas edebiliyor. Bu suyun burada olması o yeşilliği orada örtbas edebiliyor. İnceğiz mağaralarının oradaki piknik alanında da tam tersi su yok. Ama ormanlık alan çok fazla var. Burada da ormanlık konusu biraz sıkıntılı ama su var.
Şahsen ben suyu seviyorum. Tabii ormanı da seviyorum. İkisi birlikte birleşmiş olsaydı daha daha güzel olurdu. Ama burası ortam olarak baktığın zaman yeşillik pek şey değil. Ama su bakımından gayet zengin bir yer. Tabii şu anda biz beşinci aydayız. Yani tabii beşinci aydayız. Bugün ayın yirmi dokuzu. yirmi dokuz, otuz, otuzu. Evet, günlerden pazar, bugün günlerden pazar otuzu olması lazım. Ee, gayet güzel bir yer. Ben şahsen memnun kaldım. Size tavsiye ederim. Burası Çatalca Karamandere köyüne geldiğiniz zaman köyün içerisine girmeden dümdüz devam ediyorsunuz ileriye doğru. Zaten ilerlere doğru gittiğiniz zaman e, dereye nereye gidersiniz bir e, orman yoluna doğru içeriye doğru ara ara böyle yollar var. Artık onlardan birisine gireceksiniz. Güzel bir yeri bulup orada e, konaklayabilirsiniz. Gayet de güzel bir akarsuyu var. Dediğim gibi bu bölüm yeşillik bakımından biraz sıkıntılı. Ama suyu var. Su da hoş. Ben suyu da seviyorum. İkisi birleşseydi daha güzel olurdu tabii ki. Ama şu anda orman konusunda biraz sıkıntı var ama su olayı bize yeterli. Şimdilik bu kadar. Biraz çocuklarla eğleneceğiz bir suyun içerisinde. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda ormanın içine, içerisine doğru ilerledik. Biraz ıssız yerlere doğru. Bayağı bir sessiz. Şurada da bir ağaç var. Bayağı büyük bir ağaç aslında, gövdesi falan. Yani bilmiyorum, şurası da eşilmiş ama içerisi biraz çürümüş herhalde. Sanki yıkılacak gibi duruyor. İnşallah bir şey olmaz. Bayağı büyük bir ağaç. Kökü falan bayağı bir sağlam. Şöyle bakıldığı zaman değişik bir ağaç. Biraz sakat duruyor yalnız. Evet, ormanın içerisinde şu anda ilerliyoruz. Patika yollardan. Aslında bizim yerimiz de karşı tarafta. Buradan gözüküyor zaten. Biz de gölün diğer tarafındayız. Zaten aracımız da orada gözüküyor. Bizim bu tarafa geçme sebebimizi söyleyeyim. Biz aslında orada suyun içerisinde kola bıraktık. Ee, soğusun diye. Kenarda duruyordu aslında. Ama bir zaman sonra baktık o kola içeriye doğru gitmiş. Haberimiz yok. Gittiğinden de haberimiz yok. Daha sonrasında fark ettik ileriye doğru gittiğini. Bu tarafa geçtik kenara bir yere. Biz de mecbur kaldık bu tarafa geçmeye. Şimdi oraya kolayı almaya gitmiştik. Şu an ormanın içine doğru karşı tarafa geçtik. Şu anda aynı şekilde orman içerisinden devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir yer. Sadece orman, yeşillik, sessiz, sakin, kimse yok.
Kuş sesleriyle beraber bayağı güzel bir ortam. Evet, şöyle baktığımızda güzel yerler aslında. Hemen aşağısında derenin akması işte bayağı bir güzel ediyor. Ormanlık bakımda piknik yapmaya gelineceği zaman buralara gelinebilir. Ama işte suyun kenarında yeşillik alan yok. Biraz yukarılarda yeşillik alan var. Ama suyun kenarında yeşillik sıkıntısı var. Su olduğu için çakıl taşlarını fazla aşırı derecede getirmiş. O yüzden suyun sağı solu komple taşlı, çakıl taşlı. Ama yukarılar tabi orman tarzı yerler var. Ama suyun dibinde oturacak yerler yok yeşillik bakımından. Tercih size kalmış. Sadece su sesi dinlenilip dinlemek istenirse buraya gelinebilir. Ormanlık alanda var, yok değil. Ama işte dediğimiz gibi benim için benim önceliğim su. Ben suyun kenarına oturmayı tercih ettim. Bu arada kolamız da burada. Karşı tarafa gitti. <laughs> Mecbur kaldık. Biz de bu tarafa gelmeye. Şimdi aldık kolamızı. Geri dönüyoruz. Bu şekilde patika yollardan dümdüz gidebiliyoruz. Evet. Ve şu anda dediğim gibi orman içerisinde olduğumuz için şurada da bir kaplumbağa var. Zaten gözüküyor. Canlı da kafasını çıkarttı zaten. Siz de görüyorsunuz. Doğanın güzelliği. Aslında bayağı da büyük yani. Bu şekilde devam ediyoruz. Orman içerisinden patika yollardan. Aslında belli buralara e, hayvanlar da gelmiş herhalde otlamak için. Tabii dediğimiz gibi ilerisi Karamandere, Karamandere köyü var. Oradaki köylüler herhalde hayvanlarını getirmişler. Şu anda tekrardan yola çıktık. Yolu böyle bu şekilde. Asfalt değil ama yani buraya kadar geldiğinde komple asfalt yol. Sadece orman içerisinde girişte bu şekilde. O da gayet normal yani böyle olması.
Evet, şu anda aracımızın yanına geldik. Karşı tarafa geçtik. Biraz önce gittiğimiz yer tam şu karşısıydı. Karşı taraftaydı. Kolamız oraya kadar gitti. Karşı tarafa geçip kolamızı aldık oradan. Burada kelebek tarzı bir şey var. Kanatları lacivert. Kendi gövdesi daha biraz daha parlak bir lacivert. Güzel bir böcek. Uçtuğu zaman da bayağı bir güzel görüntüsü oluyor. Hatta böyle bir tane taş atayım. Bir uçsun bakalım nasıl oluyor. Evet arkadaşlar. Bu da mangal keyfimiz. Hemen akarsuyun kenarında. Karamandere'deyiz. Bu şekilde. Tabii şu anda akşam saat beşe doğru geldi. Sabah kahvaltısından beri şey yememiştik. Şu anda biraz karnımız acıktı. Saat beş civarı falan. Yemekten sonra bir de tekrardan bir çay içeceğiz. Ondan sonra da kalkarız herhalde. Evet arkadaşlar, bugün günün sonuna geldik. Akşam oldu. Ee, son bir defa da çay keyfimizi de yapıyoruz. Akarsuyun kenarında. Ee, güzel bir ortam. Yemeğimizi falan yedik işte, sabah kahvaltımızı yaptık. Öğlen yemeğimizi de yedik akşama doğru. Gerçi öğlen sayılmaz, saat beşe falan geliyordu ama akşam yemeği sayılır. Şu anda çay keyfimizi de yapıyoruz. Günün sonuna geldik. Ee, buralar güzel yerler. Zaten konum olarak da e, bildireceğim. Oradan bakabilirsiniz. Gayet güzel yerler. Akarsuyu bayağı bir fazla, hem de temiz. Çok hafif de olsa biraz sinek var ama o kadar da rahatsız edici değil. E, şu anda iyi yani ama tek dediğimiz gibi ortam biraz taşlı. Buralar komple, yani burası normalde biraz daha daha fazla geliyor buranın suyu yüksekliği. Buralar komple su altında kalıyor sel geldiği zaman. O yüzden dolayı buralar hep taş. Fazla yeşillik bir alan yok. Ama güzel bir yer. Benim için su önemli. Ben sudan Yani hoş oluyorum. Su benim için önemli. Yeşillik de önemli ama burada yeşillik yok. Sadece su var. Benim için güzel. Suyun olması da iyi. Hem temiz. Hemen biraz az bir şey geride şelale tarzı bir suyun akış yeri var. Zaten sesi de belki geliyordur. Güzel bir yer. Dediğimiz gibi burası Çatalca'ya bağlı Karamandere mevkisi. Ee, zaten videoları gördünüz. Siz de değerlendirip burayı gelip görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, gittiğimiz her yere sokak hayvanlarını unutmuyoruz. Onları mutlaka yanımıza bir şeyler götürelim. Hayvanlar tabi buralarda fazlasıyla aç. Ee, bu şekilde mutlaka yanımıza bir şeyler getirip sokak hayvanlarına verelim, unutmayalım. Ee, bunlar gerçekten, burası görüldüğü gibi bu şekilde orman. Her taraf. Yani şu anda aşağıda bayağı bir köy var ama aşağıda bayağı bir uzakta. Dediğimiz gibi burası bu şekilde. Burası sığ bir yer. O yüzden dolayı dostlarımıza bu şekilde mutlaka yanımızda mama getirelim.